Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu hafta da her cuma olduğu gibi saat on beş otuzda T R T İstanbul Radyo stüdyolarından kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bu hafta internetin çevrimiçi aktivite ve kullanım alışkanlıklarımızın doğaya verdiği muhtemel zararlarını konuşacağız. Konuğumuz bu konularda çalışma yapan Let's Do It Türkiye Hareketi Ülke Koordinatörü Cengiz Kasak olacak. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'a bağlanacağız ve hayatımızı kolaylaştıran bir servisi ondan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Her hafta olduğu gibi söz sizde.
Teşekkür ederiz Bilal Bey. Ee, bu hafta size sadece ülkemiz için değil, başka ülkelerde ilgilendiren bir hizmetten bahsedeceğiz. Ee, biliyorsunuz ülkemizde kamu kurumlarından birçok belge tedarik ediliyor. Biz bu belgeleri sadece aslında yurt içinde kullanmıyoruz. Belgeler farklı sebeplerle birçok ülkeye de ibraz edilmesi gereken belgeler ve bunun içinde çok e, zahmetli bir süreç var. İşte e, kendi e, şahsınız gidiyorsunuz, çeviriler yaptırıyorsunuz, noterde onaylatıyorsunuz, sonrasında götürüyorsunuz başka e, konsolosluğa, işlettikten sonra başka bir ülkeye ibraz ediyorsunuz. Bunlardan bir tanesi adli sicil belgesi. Artık adli sicil belgesinin e, apostillenmiş halini E-Devlet kapısından alabiliyorsunuz. P T T Genel Müdürlüğü'nün sunduğu, ki P T T'ye bu görev uluslararası bir kanunla verilmiş vaziyette, e, adli sicil belgesi e-apostil başvurusu hizmeti artık e, yayında. Bu hizmet aracılığıyla e, yaklaşık yüze yakın ülkenin elektronik apostil uygulamasının kabul edildiği ülkeler bunlar. E, içerisinde yer aldığı bir uygulamayla e, adli sicil belgenizi farklı dillerde apostillenmiş olarak, yani uluslararası geçerliliği olarak temin edebiliyorsunuz ve ibraz edebiliyorsunuz.
Tamamen dijital.
Tamamen dijital.
Yani çok sıradan anlattınız bu hizmeti ama devrim niteliğinde bence. E, evet, ben bence de öyle.
Devrim niteliğinde. Aynen öyle.
Emeklerinize <laughs> sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz Bilal Bey. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan yepyeni bir özelliği Türkiye nokta gov nokta tr'den dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Let's Do It Türkiye Hareketi Cengiz Kasak bizimle beraber olacak. Cengiz Bey,
Merhabalar Bilal Bey.
hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de iyiyim.
Bugün önemli ve çarpıcı bir konuyu konuşacağız. Dijital atık meselesi. Bir tanımla başlayalım mı? Dijital atık nedir? Hangi çevrim içi etkinlikler, kullanıcı davranışları dijital atık olarak nitelendiriliyor gibi.
Tabii tabii yani e, çok kısaca bunun tanımını yapmak gerekirse aslında dijital atık bizim dijital dünyada gerçekleştirdiğimiz bütün hareketlerin enerji tüketimini ve dolaylı olarak da sera gazı e, salınımına neden olması olmasıdır. Yani dijital atık bizim aslında materyal olarak tükettiğimiz dijital uygulamalar, videolar, e, işte kullandığımız uygulamalar, e, zaman aşımına uğramış fotoğraflarımız, dosyalarımız veyahut da artık e, hiçbir zaman girmediğimiz oyunlar dahi bunların hepsi dijital atık uygulamasına giriyor. Aslında tanım olarak hani çok basit, yani bizim dijital dünyada oluşturduğumuz hareketlerin çevreye zarar veren bütün aşamalarına biz dijital atık diyoruz ama teknolojinin gelişmesiyle birlikte neredeyse hayatımızın her anında bizim oluşturduğumuz bir atık türü olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Çevrim içi aktiviteler, etkinlikler aslında elektrik tüketimi tetikliyor haliyle. Elektrik tüketimi de küresel sera gazını etkiliyor. Böyle bir döngü içinde oluşuyor. Dijital atık kavramını böyle tanımlayabilir miyiz aslında?
Tabii ki de böyle tanımlayabiliriz. Biraz daha eğer detaya inmek gerekirse de biz bu dijital atığı, hani bizim çevrim içi yaptığımız uygulamaların en nihayetinde bir döngü halinde sera gazı emisyonuna sebep olmasından dolayı biz bunu dijital ayak izi diyoruz aslında.
Lütfen.
Ve bu dijital ayak izini de kategorilendirirken iki başlıkta kategorilendiriyoruz. Bunlardan bir tanesi pasif dijital ayak izi, bir tanesi de aktif dijital ayak izi. Ee, birazdan zaten detaylarıyla bunların hepsini konuşuyor olacağız. Yani biz her ne kadar yaptığımız hareketlerin küçük olduğunu, işte bunun çevreye bir zarar vermediğini düşünsek de aslında yaptığımız hareketler en nihayetinde bir atık türü olarak karşımıza çıkıyor ve belki de yarınlarımızı tehdit eden, tehdit eden bir unsura dönüşüyor.
Tabii bu internetin bugün yaptığı hayatımıza olumlu etkilerini göz ardı etmeden aslında belki bir ayrım da yapacaksınız muhtemelen. Programa çalışırken bir araştırma dikkatimi çekmişti. Bazı araştırmalara göre, tahminlere göre internetin on yıl içerisindeki dünyadaki sera gazının yaklaşık yüzde yirmisini tükettiği, ürettiğini tahmin ediyor o araştırma. Ve iki bin yirmide spesifik de bir rakam vererek, yıl vererek küresel veri merkezi karbondioksit emisyonu yetmiş altı milyona ulaşmış. Bu da e, dünyadaki veri merkezleri küresel elektrik kaynaklarının yüzde üçünü e, ne denk geliyormuş. Yani ben tabii bu rakamları görünce çok da e, şaşırdım ve e, biraz dehşete de düştüm. E, sizde daha fazla rakam ve örnek vardır muhtemelen.
E, tabii ki de bizde daha fazla örnek var. Yani dediğim gibi aslında e, belki de pandemi, yani iki bin yirminin başında hayatımıza bir pandemi gibi bir olgu girdi ve pandemiyle birlikte herkes bir anda e, çok hızlı bir şekilde böyle artık dijitale adapte olmak zorunda kaldı. İşte bütün derslerimiz onunla e, çevrim içine taşındı.
Hı hı hı.
Hayatımızı, bütün işlerimizi bir şekilde çevrim içi yapmak zorunda kaldık. Ve bu da ister istemez iki bin yirmi yılındaki küresel veri merkezindeki bu karbondioksit emisyonunun yükselmesine sebep oldu. Yani yetmiş altı milyon tona ulaştığını biliyoruz biz iki bin yirmi yılında. Ki bu rakamın da önümüzdeki yıllarda üç kat daha fazla artacağını tahmin ediyoruz.
Oo.
Çünkü artık evet teknolojinin bize sağladığı avantajlar gerçekten hiçbir şekilde yadsıyamayız, yani hiçbir şekilde bir kenara atamayız ama en nihayetinde böyle bir gerçek algıyla da karşılaştık. Özellikle yani bu hazır pandemi demişken mesela pandemiyle ilgili de şöyle bir e, hatırlamak gerekir. Biliyorsunuz o pandemi döneminde herkes Instagram üzerinden canlı yayınlar vesaire yapıyordu.
Doğru.
Yani pandemi döneminde mesela ilginç olan noktalardan biri, gerçi şu anda halen devam eden durumlardan biridir. Eğer biz Instagram'da bir canlı yayını izlersek sıfır nokta altı gram karbon emisyonuna sebep oluyoruz. Canlı yayını kendimiz yaparsak sıfır nokta sekiz gram karbon salınımına sebep oluyoruz. Ve bazı canlı yayınların milyonlarca izlendiğini biliyorduk aslında. Hani bunu görüyorduk net bir şekilde. O yüzden bu verileri yani ufak bir matematikle yaptığım, yaptığımız zaman sadece yüz kişinin canlı yayını izlemesi demek seksen gramdan fazla karbon emisyonuna sebep olmaktaydı.
Hı hı hı.
Yani e, ve bu da haliyle aslında enerji tüketiminin ne kadar arttığını ve bunun çevremize ne kadar büyük zararlar verdiğini gözler önüne seriyor aslında.
Tabii şimdi orada herhalde bir ayrım yapacağız. Yapmamız da gerekebilir. Şimdi dijital atık deyince atık e, olumsuz bir ifade. Hani işe yaramayan şeylerin atık olması veya kullanım süresi geçmiş şeylerin atık olması beklenir. Hani bu tanımın içinde. Ama işte bir Instagram canlı yayınından, bir YouTube yayınından, bir videodan, bir e-postadan biz e, çok fazla katkı alabiliriz e, işimiz gereği veya sosyal yaşantımız gereği. Oradaki ayrımı nasıl yapacağız?
Ya oradaki ayrım burada aslında hayatımızda minik düzenlemeler yaparak ayırabiliriz. Ee, yani burada e, şöyle bir, birazdan mail üzerine de değineceğiz ama e, şöyle ufak bir anekdot verebiliriz belki. Yani attığımız her mail sıfır nokta üç gram karbona sebep oluyor.
Lütfen.
Ki bu mailin, biz bu maili ekler, ek eklersek bu mail oldukça uzuyor. Burada e, özellikle belki de iş dünyasında yapılan en büyük hatalardan biri de sürekli bir mail akışının olması. Yani evet, işlerimizi mail üzerinden halletmemiz gerekiyor. YouTube'dan ders izlememiz gerekiyor ya da Instagram'dan bir şekilde sosyalleşmemiz gerekiyor. Bu hayatın gerçeği ve bu gerçekleri hiçbir şekilde bir kenara bırakamayız. Ama e, şu gerçek de var. Eğer Fransa'da her insan elli mail silerse bu e, bir saatinde bir nokta altı milyar e, ampulün kapat, e, kapatmasıyla eşdeğer bir miktara denk geliyor. Hatta bu rakam yapılan hesaplamalara göre Eyfel Kulesi'ni yirmi dört saat boyunca kapatmaya eşdeğer oluyor. Yani evet, burada e, dijital atıkların, bizim dijital etkinliklerimizin çevreye oluşturduğu bir zarar var. Ama e, bizim şu anda hayatımız tamamıyla dijital üzerinden e, dönüyor ve dijitalleşme artık bizim özellikle iş dünyasında belki de herkesin aradığı ana kavramlardan biri.
E, ki zaten hani dijital yetkinlik dediğimiz bir kavram da aslında e, ortaya çıkıyor. Fakat burada bizim özellikle üstünde durmak istediğimiz nokta şu. E, evet, bunlar bizim hayatımızın bir parçası. İşte bir mail atmamız gerekiyor, bir mesaj atmamız gerekiyor, bir video izlememiz gerekiyor ya da Instagram'da dolaş, Instagram'da akışında dolaşmamız gerekiyor. Ama her şeyin fazlasının da ne kadar zarar verdiğini biliyoruz biz sürekli süreç içerisinde. Ve belki de e,
Ha, bunun, bunun etkilerinin farkında olmak, o Fransa örneği çok çarpıcı aslında.
evet,
Gereksiz, anlamsız e, maili atmamak veya var olan maillerimizi temizlemek, sunucularda durmamasını gereksiz e-maillerin sağlamak gibi faydalı olabilir. Yani zarardan kar üretmek gibi. Doğru anlayabiliyor muyuz acaba?
tabii tabii zarardan kar üretmek gibi. Yani bunun farkında olduğumuz zaman aslında bir mail atmadan önce iki defa düşün, iki defa düşünmeye itiyor bu bizi. Hani acaba bu maili atmalı mıyım, atmamalı mıyım diye. Hatta bu dijital atık araştırmaları ilk yapıldığı zaman e, Birleşik Krallık'taki insanlarla böyle bir e, hani Birleşik Krallık'taki insanlara atıfta bulunarak bir araştırma yapılıyor. E, biliyorsunuz mutlaka Birleşik Krallık'taki insanlar mail atmayı çok severler. Ve hani bir iş tamamlandığında dahi o işin tamamlandıktan sonra mutlaka bir teşekkürler maili gönderilir. Ve şöyle bir araştırma yapılıyor. Eğer Birleşik Krallık'taki her bir vatandaş bir teşekkürler maili daha az gönderse bu yılda on altı bin tondan fazla karbon tasarrufuna sebep oluyor.
İnanılmaz bir şey bu, inanılmaz.
Ve bu rakam, bu rakam aynı zamanda neye denk geliyor biliyor musunuz? Eğer on altı bin ton karbonu biz tasarruf edersek bu Londra ile Madrid arasındaki seksen bir bin uçuşa denk geliyor.
Oradaki uçağın harcayacağı e, karbon salımı ve evet, çok acayip.
Evet, karbon e, karbona denk geliyor.
Evet, çok çarpıcı da rakamlar. O zaman biz bu çevrimiçi etkinlikleri yaparken bu programa kadar hani bunların zararlarından bir haberdik belki. Fakat internetin de aslında çevreye verdiği muhtemel zararları rakamsal olarak da görmüş oluyoruz. Bu, bu farkındalığı kazanmış olduk. Bu çok da önemli bir, bir anlamda. Peki bu, bu, bu rakamların ve e, bu etkilerin önünde e, bunun e, çevreci olması için tırnak içinde yapılabilecek bir şey var mı? Veya bu konuda araştırmalar, teknolojik e, Ar-Ge vesaire yapılıyor mu? Bilginiz var mı?
Ya şu şekilde bununla ilgili aslında dijital atık, hani dijital temizlik hareketi e, pandemiyle beraber hayatımıza da girmeye başladı. Yani ilk araştırmalar iki bin on sekizin sonunda Estonya'da başlıyor.
Hı hı.
E, ama özellikle pandemiyle beraber bu biraz daha küresel bir harekete dönüşüyor ve pandemide dünya genelinde bir dijital temizlik günü düzenleniyor. E, o günün etkisinden sonra e, Kurumlar çeşitli düzenlemelere gitmeye başlıyor. İşte hepimiz şu anda mesela en basitinden Google'ın mutlaka bir servisini kullanıyoruzdur.
Hı hı.
Bu ister mail olur, ister Drive olur, ister fotoğraflar olur ya da herhangi başka bir uygulamasını mutlaka bir şekilde kullanıyoruz. Ee, Google mesela e, bu dijital temizlik hareketi yaygınlaştıktan sonra kendi sunucularında bulunan verileri otuz gün sonra silmeye başlıyor.
Hı, çok önemli.
Yani siz silmeseniz dahi onlar silmeye başlıyor. E, çünkü bu aslında veri merkezi dediğimiz, sunucu merkezi dediğimiz merkezler çok ciddi derecede devasa büyüklükte merkezlerden bahsediyoruz. Ve bu merkezlerin harcadığı enerjinin miktarını e, gerçekten hani böyle dudak uçuklatan rakamlar oluyor. İşte e, yüzde hani şu anki mevcut e, karbon salınımının yüzde yirmi ve yirmi beşi arasının bu merkezlerden çıktığı biliniyor. Hani bu rakamlar bu kadar büyük olduğu için mesela bu dijital temizlik hareketinden sonra, bu hareketin biraz daha küresel çapta yaygınlaşmasından sonra e, kurumlar bazında da böyle ufak değişiklikler başladı.
Çok yüksek.
E, ama tabii bunun biraz daha yaygınlaşması için e, bireylerde de yapılması gereken adımlar var. Hani biz de bu konuda aslında e, hem Türkiye'de hem de globalde dört ufak adımda e, dijital hayatımızı nasıl düzenleyeceğimiz üzerine çalışmalar yapıyoruz ve insanlarda bu konuda farkındalık kazandırmaya çalışıyoruz.
Tam da aslında onu soracaktım. Yani bu çevreye etkilerini internetin e, karbon salınımı, elektrik tüketimi gibi e, rakamlarla da görmüş olduk. Tanımını da yapmış olduk. Sizin bir bu hareketiniz e, bunun azaltılması e, için çalışmalar yapıyor. Biraz hareketi tanıyalım mı?
Tabii aslında hareket iki bin sekiz yılında Estonya'da başlıyor. Ee, Estonya'da bir e, katı atık toplamak için ortaya atılan bir hareket. E, ve elli bin insan bir araya gelip beş saat içinde on bin ton katı atığı doğadan ayrıştırıyor. Ve bu hareket daha sonra Let's Do It adında Avrupa'da on beş ülkede tekrar ediliyor. Ardından küresel bir boyuta ulaşıyor. iki bin on iki yılından beri de ülkemizde biz bu hareketi her yıl düzenli olarak tekrarlıyoruz. Dünya Temizlik Günü adı altında farklı bir kampanyayla.
Fiziksel atıklarla ilgili aslında değil mi ana motivasyonunuz?
Ee, evet. Bu ana motivasyonumuz aslında normal katıklarla ilgili, hani katı atıklarla ilgiliydi.
Katı atıklar.
Fakat iki bin yirmi yılında pandemi hayatımıza girdi ve birçok ülkede kapanmaya gitti. Yani birçok ülkede dışarı çıkışlar yasaktı, işte temizlik hareketlerine izin verilmiyordu. Pandemi döneminde de e, işte dijital e, atıkların artık oluştuğunu gördük. Buna bir ses getirmek için de biz de bir dijital e, temizlik hareketi başlattık. Ve iki bin yirmi yılında e, yaklaşık olarak seksen ülkede biz dijital hareket, dijital temizlik hareketini düzenledik. E, burada Türkiye'de de gerçekten çok güzel etkiler olduğunu gördük. Özellikle küresel çapta yapılan değerlendirmede Türkiye o yıl en çok dijital atık temizleyen dördüncü ülke oldu. E, bu çok ciddi rakamdı aslında. E, tabii bunun temel sebeplerinden bir tanesi de e, biz böyle e, bir şeyleri saklamayı çok seven e, milletiz. Yani anılarımızı biriktirmeyi, böyle çektiğimiz bütün fotoğrafları bir dosyada saklamayı ya da e, işte çekilen bütün videoları, bütün dosyaları, işte bütün maillerimizi saklamayı bilen, hani bunları saklayan bir millet olduğumuz için bu konunun aslında dezavantajlarına ve çevreye uyandırdığı etkilere biz atıfta bulunmaya başladıkça insanlar ister istemez kendi hayatlarında bazı düzenlemeler yapmaya başladı.
Hemen araya girip burayı sorabilir miyim Cengiz Bey?
Ve bu da
E şimdi fotoğrafları sil demeyeceksiniz herhalde veya hatıra videolarımızı.
tabii ki.
Bunların çevrim içi bir bulut sistemde olmaması, taşınabilir bir sabit diskte olmasını mı öneriyorsunuz mesela? Hani çözüm yolunuz nedir? Fotoğrafları sil değildir herhalde.
Bu konuda şu şekilde aslında e, yani biz farkındalık kampanyamızı dört adımda gerçekleştiriyoruz demiştik ya.
Evet.
İstiyorsanız bu dört adıma gidelim. Sizin dediğiniz aslında son adım oluyor bu işin.
Evet evet, o çözüm önerileri çok kıy- kıymetli olur. Hani madde madde. Hani ilk aklıma gelen örnek verdiğiniz için fotoğraflarınız ve videolarınız oldu.
Yani ilk, o zaman ilk olarak şuradan başlıyoruz biz.
Onu nasıl?
Hani insanlara ilk olarak şunu tavsiye ediyoruz. Kendi akıllı telefonlarınızı temizlemeye başlayın diyoruz. Ve burada e, gerçekten bir süredir kullanmadığınız ya da sadece birkaç kez kullandığınız bütün uygulamaları silmenizi istiyoruz. Yani hepimizin telefonunda yüzlerce uygulama var ama ne yazık ki bu uygulamaların hepsini aktif bir şekilde kullanmıyoruz. Hatta bazılarını hiçbir şekilde kullanmıyoruz. E, bunları silmeye öneriyoruz ve bu konuda e, kendinize karşı dürüst olmanızı ve cesur olmanızı istiyoruz. Yani ben de bu hareketi ilk yaptığımda telefonu elim, elime aldığımda yaklaşık olarak on dört tane hiç kullanmadığım uygulama olduğunu fark ettim.
Hı hı.
E, mutlaka kullanırım sorusu aklıma geldi ama daha sonrasında yaklaşık iki yıldır bu uygulamaların hiçbirini kullanmadığımı fark ettim ve bunları silmeye başladım. E, o yüzden hani ilk başta yapmamız gereken adım kendi akıllı telefonlarımızda bu düzenlemelerle başlamak. Tabii bu akıllı telefon içinde fotoğraflar da giriyor. Özellikle fotoğraf çekmeyi çok çok seviyoruz. Yani gittiğimiz her yerde aynı kareden yedi sekiz tane fotoğrafımızın olduğu anlar da olabiliyor. Burada ana olarak, hatıra olarak kalması gereken fotoğraflar kalmalı ama tekrar eden fotoğrafları silmenizi öneriyoruz.
Hı hı.
E, bulanık olanları, kopya olanları vesaire e, silmenizi öneriyoruz. Tabii bu telefonunuzda bir dijital temizlik gerçekleştirdiğiniz zaman haliyle otomatik olarak telefonunuzun da performansının arttığını göreceksiniz. Yani telefonunuz eskisine nazaran daha hızlı olacak.
Hı hı.
İkinci aşamada ise bu sefer siz bilgisayarlarınıza e, yönlendiriyoruz. Hani biraz daha bilgisayarlar üzerinize bir temizlik yapmanızı istiyoruz. Burada e, işte e, yenilenen veya artık işe yaramaz hale gelen bütün dosyaları silmenizi istiyoruz. Yani ben e, gerçekten iki bin yirmi yılında bunu yaptım. E, bu arada ben şu anda halen Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde öğrenciyim. E, ben bunu ben bunu iki bin yirmi yılında yaptığım zaman üniversitenin ikinci sınıfındaydım ve kendi bilgisayarımdaki dosyaları kontrol ettiğimde akademik takvimimi yedi defa indirdiğimi gördüm.
Başarılar. Hı hı hı. P D F dosyası olarak onu indirmişiz devamlı.
Hani her seferinde onu, evet, Devamlı onu indirmişim, devamlı onu indirmişim. Sürekli böyle indirdiğimi fark ettim. Ve ister istemez burada bu tabii artık hani etkilerini de görmeye başlayınca kendime de bir dur demem gerekiyordu ve kendim de bu e, bilgisayarımı tamamıyla bir düzenlemeye gittim ve burada işte önemli dosyalarımı arşivledim ve önemli olmayan diğer bütün e, klasörleri, artık işe, işe yaramayan, kullanılmayan bütün dosyaları da silip onlardan da bir şekilde kurtuldum. Bu da bizim e, önerdiğimiz ikinci adım. Üçüncü adımda ise biz e, aslında maillere yönlendiriyoruz. Yani belki de dijital temizlik araştırmalarının asıl başlangıç noktası bu mailler oluyor. Çünkü her bir mailin sıfır nokta üç gram karbon sal-, saldığına sebep, e, saldığını biliyoruz. Burada e, kendi maillerimizi kontrol ettiğimiz zaman e, o kadar çok yığınla mail biriktiğini görüyoruz ki ve bunları sildikçe aslında mail kutumuzun artık daha hızlı açıldığını fark ediyoruz. Özellikle e, haber bültenlerine ya da farklı firmaların işte ürünlerine abonelikle abone olduğumu, fakat bu gelen aboneliklerin hiçbirinin okunmadığını fark ettim kendimde. Ve ben bireysel olarak bütün aboneliklerimi, yani düzenli olarak takip etmenin bütün aboneliklerimin iptalini gerçekleştirdim. Böylelikle daha az mail aldım ve daha az mail gönderdim. Yani bu şekilde e-posta kutunuzu temizlediğiniz zaman da üçüncü adımda hayatınızda ciddi bir düzenleme yapıyorsunuz. E, son adımda ise biz aslında artık yeni düzenlemelere geçmenizi öneriyoruz. Yani eğer iş dünyasında sürekli bir dosya üzerinde çalışıyorsanız bunu e, dosyayı kendi bilgisayarınıza indirip karşı bilgisayara gönderip onun indirmesinden ziyade online draft, e, online bulut sistemleri üzerinden çalışmanızı aslında öneriyoruz. Ya da sizin dediğiniz gibi, sizin de belirttiğiniz örnekteki gibi e, işte fotoğrafları e, hani taşınabilir bir hard diske saklayıp o disk üzerinden takip etmeyi de öneriyoruz. Yani aslında bu dört ufak adım bizim kendi dijital temizlik yapmamız için e, en önemli adımlar olarak karşımıza çıkıyor. Ve gerçekten bunları yapmak e, hani bireysel olarak sadece böyle birkaç saatinizi alacak uygulamalar oluyor. Ama bunun sonucunda hem kendi cihazlarınız üzerine bir etkiniz oluyor, cihazlarınız artık eskisinden daha hızlı oluyor, hem de çevrenize çok büyük bir etki bırakmış oluyorsunuz.
Her internet kullanıcısı sayısının yaklaşık dört milyar olduğunu düşünürsek dört milyar insanın böyle bir temizliğe girişmesinin yaratacağı farkı biraz önce örneklerle de anlatmış oldunuz. Hem de kendi deneyiminizden. Son olarak Let's Do It Türkiye hareketine nasıl katılabilir insanlar? Son bir dakikada bunu sizden dinleyebilir miyiz? Çok bu dijital temizlik hareketine.
Tabii ki de e, biz dijital temizlik hareketini e, dijital temizlik günü olarak Mart ayında gerçekleştiriyoruz. Ama onun dışında hani kendi sosyal medya hesaplarımız ve web sitemizi takip ederlerse bizim orada e, gönüllü çağrılarımız ya da düzenlediğimiz normal diğer temizlik hareketlerinin de e, duyurularını vesaire paylaşıyoruz. E, kendi ağlarımızda direkt sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşabilirler. E, sosyal medyamızı hızlı bir şekilde, iyi bir şekilde yönetiyoruz ve gelen bütün mesajlara da dönüyoruz. Hani o konuda da e, aklınıza takılan her şeyde bize e, mesaj yoluyla ya da mail yoluyla iletebilirsiniz. Maillere de.
Gönüllü olarak da hareketinize katılabilir değil mi insanlar? Yani muhteşem.
Evet, evet zaten şu şekilde biz de bütün Let's Do It Türkiye ekibi gönüllü olarak bu çalışmaları devam ettiriyor.
Süper.
E, hepimiz Türkiye'nin dört bir dört farklı, dört farklı yanı, dört bir yanından gelen gençleriz ve bu konuda e, biraz daha Türkiye'de çevre bilincini oluşturmak ve katı atıkta bir farkındalık oluşturmak adına aslında çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Hı hı. Harika.
Çevreyi ilgilendiren her konuda elimizden gelen desteği de vermeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz Cengiz Bey. Ee, bugüne kadar hani hiç bu konularda farkındalığı olmayanlar için müthiş bir farkındalık oldu. İnternetteki hareketimiz, her hareketimizin, çevrimiçi aktivitemizin çevreye verdiği etkilerinden farkında olmuş olduk böylece. Lüzumsuz, amacından e, sapan, gereksiz işleri yapmamamızı e, dört adımda bize göstermiş olduğunuz, anlatmış olduğunuz örneklerle çok teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz Bilal Bey. Sağ olun davet ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Let's Do It Türkiye Ülke Koordinatörü Cengiz Kasak'la beraber beraber olduk ve e, dijital atık meselesini konuştuk. Çevrimiçi aktivitelerin, kullanıcı alışkanlıklarımızın nelere sebep olduğunu örneklerle, çarpıcı örneklerle anlamış olduk. Bu haft bu programın e, kaydını yarına itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz. E, iyi hafta sonları. Hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.